Uzatın bakalım, şöyle güzel bir sıra yapalım.
İnşallah sağlıklı, mutlu, başarılı, huzurlu bir şekilde geçer. Mutluluklar diliyorum. Peki, ben de teşekkür ediyorum sizlere. İstiklal Marşımızı okuyacağız. Canlı, gür bir şekilde. İki haftadır özlemişsinizdir muhtemelen. Özledik mi? Hadi bakalım, başlayalım.
Ee, okulların geri açılması beni çok neşelendirdi. Hem güzel okulumuzda gördüğümüz neşeli ve iyi eğitimden çok mutluyum ve e, sınavların, öğretmenlerimizin güzelliğiyle inşallah ikinci bir hayırlı bir dönem geçiririz.
Okulumu bayağı özlemiştim. Ara tatilimi çok güzel geçirdim. İnşallah bu sene notlarımı daha yükseltebilirim. Ee, İstanbul'a gittim, yani anne tarafındaki kuzenlerimi falan ziyaret ettim. Sonraki bir haftada da evdeydim. Arkadaşlarımla bir yerlere gezdim.